Ey hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, oyunumuz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Bu perde başka perde, gölge oyun perdesi. Karagöz'ü sevenlere işte Karagöz perdesi. Aman efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bendeniz Hacivat yani Hacı Cavcav. Çok uzaklardan sizler için geldik. Bol bol muhabbet etmeye, sizleri gülüp eğlendirmeye. Albaraka'nın sunduğu bu güzel eğlence her akşam sizlerle birlikte olacak. Ben ve benim arkadaşım Karagöz sizlerin evinize konuk olacak. Hem Ramazan'ın keyfini bol bol çıkarttıktan sonra biraz da ders edinip güzel güzel düşüneceğiz. Of ay hak! Aman efendim! Yine ben geldim hacı amcanız yani Hacivat. Ta uzaklardan gelmiştik sizler için. Bu Ramazan'da birlikte olmak çok güzel geliyor çocuklar. Sizlerle birlikte böyle muhabbet ettikçe bizim içimizde huzur, sizlerin kahkahanızla mutlu oluyoruz. Efendim Karagöz'ün bir derdi var galiba. Karagöz beni çağırmış, kahveye haber bırakmış, bir soralım bakalım yahu. Karagöz neredeymiş? Karagöz!
Hı.
Karagöz'üm neredesin?
Elimin tersi dersin.
Karagöz'üm aşağıya gel aşağıya.
Gelirse binerim ha senin başına.
Karagöz'üm hayırdır?
Ya sorma, hanımdan bir türlü izin alamıyorum. Aşağıya geleceğim, izin vermiyor yahu.
Karagöz'üm dur bakalım. Bir hanımla konuşalım. Hayırdır bir soralım bakalım. Niye böyle yapıyor? Ben bir kendisiyle görüşeyim. Aşağıda bakkaldaydı. Şimdi gelir bir kendisine soralım.
Tamam sor bakalım, merak ettim. Bana niye izin vermiyor? Çok kızdırdım galiba.
Tamam Karagöz'üm gelir şimdi o. Hatice Hanım, Hatice Hanım. Efendim. Hatice Hanım, niye Karagöz'e izin vermiyorsunuz merak ettim. Dışarı çıkamıyormuş. Birazcık konuşsa. Olmaz, izin vermem. Yahu izin versen ne olur? Hatice Hanım güzelce bir arkadaşımızla muhabbet edelim. Olmaz. Çok dağınık. Etrafı çok dağıtıyor. Birazcık toplasın öyle gelsin. Karagöz Karagöz ya bir türlü anlatamadım şu dağınık adama. Tamam ben kendisiyle konuşacağım. Bir yanıma gelsin de. Olmaz. Yahu hanımefendi izin verdi, şöyle gelsin. Birazcık konuşalım. Arkadaşımı özledim. Birazcık şöyle muhabbet edelim. Muhallebi mi yiyeceksiniz? Ah Hatice Hanım şöyle arkadaşımı gönder, ben ona güzelce derdinizi söyleyeyim. Güzelce onu bir akıllandırayım, sonra bir daha bu haylazlıklarını yapmasın. Tamam peki gönderiyorum. İzin verdim. Tamam çok teşekkür ederim. İyi ben gittim.
Karagöz!
Ha, çok teşekkür ederim Hacivat. Allah senden razı olsun. Aşağı geleceğim. Tamam, şimdi geliyorum. Hop. Geldim.
Karagöz'üm yahu be adam, kadıncağız haklı, etrafı devamlı kirletiyormuşsun, pasaklı adam seni.
Pırasa adam mı?
Ya pasaklı pasaklı.
Ha, kazaklı, evet kazaklı.
Ya kazaklı demiyorum be adam, pasaklı diyorum. Ya etrafı dağıtıyormuşsun, çevreyi kirletiyorlar ya, onun gibi sen de evi kirletiyormuşsun.
Ah Hacivat.
Ne oldu yahu?
Ya ben çok üzgünüm.
Yahu ne oldu be adam, söyle.
Ya geçen gün çok değişik bir şey gördüm.
Evet.
Ve ben bunu sana söyleyemedim.
Hayırdır inşallah. Söyle bakalım neymiş?
Hacivat, ama kimseye söylemeyeceksin.
Ya tamam, söylemeyeceğim.
Ben var ya ben geçen gün suya düşmüş ay gördüm.
Ney?
Suya düşmüş ay gördüm.
Ya Karagöz'üm öyle şey mi olur? Suya ay nasıl düşer?
Ya böyle suyun üstünde ay duruyordu böyle. Hatta siz ne diyordunuz? Çakamoz mu, pakamoz mu?
Hay yakamoz o be. Hay Allah müstahakını vermesin. Ya adam, o ayın ışığı böyle denizin üstünde durduğu zaman böyle dalgalanır, ona denir. Ay suya düşer mi?
Zaten asıl sorun bundan sonra başladı.
Hayırdır inşallah.
Ben tam ayın suyun içine düştüğünü düşününce yavaş yavaş cumburlop diye suya daldım.
Aa!
Evet, suya dalmaz olaydım.
Ne oldu?
Ya kulağıma ayakkabı geldi. Sonra çöp tenekeleri geldi. Pet şişeler geldi. Ondan sonra balıklar böyle dolanacak yer bulamamış. Bir sürü kirli kirli şeyler var. Denizimizi ne kadar kirletmişler. Bizim bu suya ihtiyacımız yok mu?
Ah Karagöz'üm, doğru söylüyorsun yahu. Hiç aklıma gelmemişti. Çevre temizliği kadar suyun önemi de var. Denizdeki balıklar, bütün canlıların yaşam hakkı var. Biz onları nasıl düşünemedik yahu?
Sorma yahu, çok canım sıkıldı.
Karagöz'üm peki sonra ne yaptın?
Vallahi üstümde sağımda solumdaki çöplerle denizin içinden çıktım. Zaten aymay da göremedim. O zaten yakamozmuş. Çok canım sıkıldı.
Ah Karagöz'üm, aferin yahu. Bunu keşke daha önce söyleseydin de mahallemizdeki ve çevremizdeki bütün herkesi bilinçlendirseydik denizlere çöp atmayın diye. Ya eskiden martılara simit atardık, şimdi her yerde çöp var.
Doğru söylüyorsun.
Çocuklar, çevrenizde eğer denizi, suyu ve etrafı kirleten birileri varsa lütfen uyarın. Dediği gibi Karagöz'ün, artık hayvanların yaşayabileceği, insanların yüzebileceği hiçbir alan kalmamaya başladı yahu. Ya çocuklar, sizler bizim ümidimizsiniz. Sizler böyle çevrenizdekileri uyarırsanız, denize çöp atmayın, ondan sonra ne bileyim işte efendim o tarafı kirletmeyin, bu tarafı kirletmeyin diye uyarırsanız bence çok iyi olur.
Doğru söylüyorsun. Aa Hacivat, aklıma bir şey geldi. Biz seninle ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım yahu?
Denizin oradaki çöpleri temizleyelim. Sonra da güzel bir yazı hazırlayalım. Buraya çöp atan
Evet.
Terbiyesizdir.
Heh, bak o olur. Terbiyesizlik, doğru söylüyorsun.
Evet, bence çöp de atılmasın, denizlerimiz de kirlenmesin, tüm canlılar da güzelce yaşasın. Buy, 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 buy.
Aferin Karagöz. Ne güzel düşündün yahu. Tamam tamam. Biz şimdi gidelim sahilin köşesine güzel bir yazı yazalım. Ondan sonra oraları temizleyelim. Arkadaşlarımız da arkadaşlarına ve çevrelerine söylesinler. Yaz döneminde deniz kenarına gittiklerinde en azından kirli olmasın. Daha güzel yerlerde yaşasınlar insanlar. Daha da güzel yaşamakları olsun canlıların.
Oo, o zaman yavaş yavaş gidelim.
Hadi bakalım gidelim.
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Başka oyunlarda görüşmek üzere. Haydi bakalım, hoşça kalın.